Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli şahane, sadece sıvı yağ ile hazırlamış olduğumuz nefis bir kurabiye tarifim var. Öncelikle karıştırma kabına bir tane yumurta alıyorum. Çok az malzemeyle hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir tepsi dolusu yapıyoruz. Bir çay bardağı şeker ekliyorum. seksen ila yüz gram arasında şeker eklemeniz yeterlidir. Bir çay kaşığı vanilya ilave ediyorum ve iyice çırpıyorum. Mikser kullanmanıza gerek yok. Sadece bir yumurta. Elinizle de çırpabilirsiniz. Güzel bir renge gelinceye kadar, beyaz rengini alıncaya kadar çırpmanızı tavsiye ederim. Bizim evin en sevilen tariflerinden bir tanesi. Tarifimi sizle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi istediğimiz renge ulaştık. Bir çay bardağı yüz milimlik sıvı yağ ekliyorum. İyice çırptıktan sonra diğer malzemelerini ekleyerek devam ediyorum. Şipşak hazırlayabileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. İyice çırptım ve elli gram nişasta ekliyorum. Buğday, mısır hiç fark etmez. Ben buğday nişastası kullandım. İyice çırpıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi iyice çırpalım. Nişastayı da yedirelim. Daha sonra unu ilave ederek devam edelim. Kıvamını gördünüz. Artık içerisinden çırpma telini aldım ve unu ilave ediyorum. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle un ekledim. Bir çay kaşığı dolusu kabartma tozu ilave ediyorum ve elimle iyice yoğuruyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Parladım. Gördüğünüz gibi artık elimi bırakmaya başladı yavaş yavaş. Umarım beğenir, keyifle de izlersiniz. Harika bir tarif. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Hamuru iyice toparladım. Gördüğünüz gibi kurabiye kıvamında bir hamur yapıyoruz. Şöyle yakından da sizlere göstereyim. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şekil alabilecek şekilde kıvamı olsun. Şöyle bir tahtanın üzerine alarak hamuru yuvarlıyorum. Eşit kalınlıkta olması için.
Okullar tatilken çocuklarınızla güzel bir aktivite olarak bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Çok da hoşlarına gidecektir. Kurabiye hamurumuzu dört parçaya bölüyorum. dört parçaya böldüm. Bir tanesini alarak şekillendirmeye başlıyorum. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir tanesini aldım ve yuvarladım. Daha sonra gördüğünüz şekilde kesiyorum. Şöyle göstereyim. Yapımı o kadar pratik ki sizlere gerçekten anlatamam. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle bakın, kolaylıkla zaten yuvarlanıyor. Sizler de farkındasınızdır. Şöyle bakın arkadaşlarım, kalınlığını ve inceliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tabii ki kesinlikle ince yapmayın. Çünkü çatalla şekili vereceğimiz için zorluk çekebilirsiniz. Tekrar ikiye böldüm ve yan yana koyarak üçe bölüyorum. Şöyle. Evet. Bu şekilde ön şekillendirme işlemini yapıyoruz. Artık ikinci işleme geçiyorum. Şöyle bir tanesini alıyorum. Bir tane çatala ihtiyacımız var. Çatalın ucuyla bu şekilde şekil veriyoruz. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun. Eğer denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Evet, şekli o kadar güzel oluyor ki kurdele şeklinde. Birkaç tane size bu şekilde göstermek istiyorum. İyice anlamanız için. Ama e, yapımı dediğim gibi çok basit bir kurabiye tarifi. Tabii ki farklı şekiller de yapabilirsiniz bu tarifimizi. Her türlü şekle uyabilecek bir hamur. Değerli yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bu şekilde ben şekil vermeye devam ediyorum. İnanın hamuru e, yoğurması sadece beş dakika. Çayı koyarak çay demleninceye kadar kurabiyeniz hazır.
Evet, hızlı hızlı göstermeye devam ediyorum. Kare borcam kullandım. Yan yana bu şekilde dizebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok aşırı kabarmayacak. yüz seksen derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti. Yaklaşık on beş dakikada pişti arkadaşlar. Lütfen kontrollü pişirin. İnanılmaz güzel, kıyır kıyır ağızda eriyen nefis bir kurabiye oldu. İçinde margarin kullanmadık. Sadece az bir sıvı yağıyla hazırladık. Gördüğünüz gibi bir tepsi dolusu kurabiye elde ettik. Dışarıdan almayın. Kendiniz evde kolaylıkla yapın. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Ben e, kahvaltılık çikolata kullandım. Şöyle kurdele kısmını çikolata ekliyorum. Ve Hindistan cevizi ile şöyle pasta süsüyle süslüyorum. Dilerseniz sadece sade kalarak üzerine pudra şekeri serperek de tüketebilirsiniz. Gerçekten hepsiyle de çok güzel oluyor. Hem görünüşü hem lezzeti muhteşem bir kurabiye tarifi. Şöyle kalan yarısını pudra şekeriyle sonra servis edeceğim. Şimdi yemelik için bu şekilde sunum yaptım. Şöyle bölerek de sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Kıyır kıyır gördüğünüz gibi hemen değdiğiniz an parçalanıyor. Ağızda eriyen harika bir kurabiye tarifi.
Umarım tarifimi beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.